yirmi sekiz yıllık hayatımda bugün değişmeye karar verdiğim gün. Benim de toplantıda olmamı istemişsiniz. Gelecek müşterimiz benim için çok değerli. Gelin bu hayali birlikte gerçekleştirelim.
Çiziminizi heyecanla bekliyor olacağım.
Bu öyle bir prenses ve beyaz atlı prens hikayesi değil. Kovuyorum seni! Sen beni kovamazsın. Hele kül kedisi hikayesi. Hiç değil. Ben kendim istifa ediyorum. Defol! Benim masalımın kötü kahramanı Kerem.
Artık seninle yapamam. Gidiyorum.
Seçil Hanım bu Kerem'in nişanlısı mıymış?
O gelinliği tasarlayacağım ama hiçbir zaman giyilmeyecek.
Arkadaşlar öncelikle setup setup gideceğiz. Kerem'le Seçil uzaklaştırılacak. Bunun için de ikinizi seçiyorum.
İyi de biz ne yapacağız canım?
Hazırlan, planda değişikliğe gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Antalya'ya.
Antalya mı?
Gazamız mübarek olsun.
Sen Zeynep değil misin?
Kendisi Dubai'de, evlendi.
Tek takıldığı kız o mu sanki?
Ama elimizde hala bir eski sevgili var.
Kimmiş o?
Ben.
Bana baksana sen.
Asıl sen bana bak. Yaşanan onca şeyden değil, benden sonra canını yaktığın onca kadına aynı şerefsizliği yaptığın için bu sözleri işiteceksin.
Çok sevmek yüzünden.
Bak böyle.